Evet, Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler. Tekrar yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizinle arkadaşlar küçük bir gemi yapacağız. Gemiyi şöyle yapılmış halini göstereyim size. Şöyle gemi yapacağız. Küçük bir gemi. Daha sonra ben onu suya koydum. Suda yüzdürebilirsiniz. Şimdi hemen bunu kenara alıp tasarıma başlayalım. Kağıt ölçümüzü ayarlarken bu size kalmış. Yani yapacağınız geminin büyüklüğüne bağlı. Şimdi az önce gösterdiğim gemi büyüklüğü için böyle bir kağıt yeterlidir. Tabii kağıt büyük olursa eğer gemiyi yapmak da biraz daha kolay olacaktır. Kağıt küçüldükçe biraz yapması zor gelebilir. Ben şimdi ekranda daha düzgün bir şekilde gözüksün diye ve de su kabım için uygun olan ölçülerde yapacağım. Ortalama şöyle arkadaşlar, yani bir kart vizitten biraz daha büyük bir yapısı var. Şimdi hemen başlıyorum. Önce kağıdımı ikiye katlıyorum. Düzgün bir şekilde katlayın ikiye. Şöyle. Evet, şöyle ikiye katladım. Şu şekilde. Daha sonra bir şuradan bir de bu taraftan, her iki taraftan da şöyle üçgen şekilde hazırlıyorsun. Şöyle. Şu şekildeydi. Şöyle yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şöyle. Şimdi şu alt kısımları kıvıralım. Alt kısımları kıvırıyoruz. Şöyle. Şöyle kıvırıyoruz. Şu şekilde son hali böyle oldu. Bir nevi şapkaya benziyor şöyle açtığınız zaman. Tabii bunu büyük bir kağıttan yaparsanız şapka olarak da kullanabilirsiniz. Üzerine belki çeşitli motifler de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Sonra içini açıyoruz. Şöyle içini açıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde katlıyoruz. Şu kısımları da içine yuvarlarsanız, iç kısımlarını yuvarlayın şöyle. Elinizle de düzeltebilirsiniz. Şöyle kare bir görüntü aldı şimdi. Şöyle kare oldu. Şimdi şuradan bir daha katlayın. Çok az kaldı. Biraz da buradan katlayın şöyle. Şöyle. Evet. Sonra içini bir daha açıyoruz. Şöyle. Ve son hareketimiz şöyle açıyorsunuz arkadaşlar.
Son hareketini şöyle açın içini. Şöyle. Bir yandan da şöyle elinizle şöyle şu şekilde geminiz hazır. Bakın. Şöyle. Şimdi şöyle parmağınızla şu dip kısmını biraz daha açarsınız hani suyun üstüne düzgün oturması adına şöyle. Şöyle yere de koyayım isterseniz şöyle. Bakın. Şu şekilde. Çeşitli motiflerle süsleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi suya yerleştireceğim. Şöyle elinizle biraz çukuru açabilirsiniz. Şöyle. Evet. Diğer su dolu kabımı getiriyorum. Diğer bir geminin yanına bunu bırakıyorum. Biraz belki bir tarafa yatabilir. Diğer gemiye alalım. Bunu daha büyük bir kapta da yapabilirsiniz. Belki böyle dalga yapabilirsiniz. Üfleyerek rüzgar yapabilirsiniz. Diğer gemiyi kaldırayım. Bu önceden yaptığım bir gemiydi. Şimdi şu gemi kalsın sadece. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda çeşitli şekillerle tekrar bir arada olacağız. Kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz çok sevinirim. Evet, görüşmek üzere.